Değerli arkadaşlarım, merhaba. Hoş geldiniz. 8 haftadır Allah'ın ilmi ile içli dışlı oluyoruz. 8 haftalık bir yolculuk yapıyoruz. Allah yolumuzu daim etsin. Ben bir yol üzerindeyim. Sizler de biliyorsunuz. Menzilim belli, yolum belli. Yol Allah'ın yolu. Kervan yürüyor ve yürüyor. Yollar, şehirler, çöller aşarken kendi içimdeki menzilimde benle birlikte yürümektedir. Ben yürüyorum, menzilim yürüyor. Bu levhi yolculuk gide gide içimdeki tüm negatiflikleri, kötülükleri aşırtacaktır. Umuyorum mutlaka. Baharla gelen taze bir çiçek gibi ruhumun güzelliklerini yeşertecek. Menzile değil, anladım ki kendime gidiyorum. Kendime. Kelimelerin avutucu büyüsüyle arınıyorum. Söz insanı değiştirir. Konuştukça arınır insan, temizlenir. Tövbe etmek de konuşulması gerekeni konuşmaktır. Tövbe ederim geçmişimden. Tövbe ederim. Şükrederim bu anı levhiye. Şükrederim bu anı levhime. Çölden geçerken insan bir vaha taşımalıydı gönlünde insan. Hem de levhi gönlünde ve içinde dereler, ırmaklar, nehirler akmalı, sular çağlamalı, sular. Yolu, yolcuyu, menzili çölün sıcaklığında yeniden yorumlamalı gibi bir his var içimde. Çöl insanı imtihan eder. Yokluğun karşısında varlığı, susuzluğun karşısında serapla ölçer.
Kimseye minnet etmeden alan değil, veren biri olmak. Geçici hevesle örülü olan bu dünyada varlığı değil, yokluğu örgülemek. Levhi zamanlara, levhi geleceklere. Huzur mu? Mutluluk mu? Aha işte karşında, dokunsana, dokunacak kadar yakınına gelmiş. Yol dedik, yol bir imtihandır. Yaşayarak öğrenilen, tabiatın, doğanın rahlesindeki müfredatı öğrenilen imtihan. Çekilen çile bir rahmet direnci olur. O çilede bir direnç bulunur. Çile deyince çilehaneler gelir gözlerimin önüne. Kimler gelir, kimler gelir. Ömrünün son 10 yılını yerin altında geçiren büyük ermiş, dervişler dervişi, Horasan erenlerinin atası Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri gelir. Ve daha sonra onun erleri Aliyan, Ahiyan Rum, Abdalan Rum, Gaziyan Rum, Bacıyan Rum gelir. Cümle erenler gelir sıra sıra zaman ve mekan ötesinden seslenirler bugüne. Kulaklarımda çınlar arifane sözleri. Yunus'un, Hazreti Mevlana'nın, Hacı Bektaş'ın, Şeyh Bedrettin Simavi'nin. Sonra o ki Meryem-i Safiyane'nin, Rabiatül Adeviye'nin sesi çınlar zamanın ve mekanın üstünden, bir elinde meşale yanar, diğerinde su dolu kovası ile. İnletiyor çığlığı yerleri ve gökleri. Cenneti ateşe vermek, cehennemi söndürmek istiyorum diyor. Daha sonra ekliyor. Sonra bakalım kim Allah'a ibadet edecek? Kim Allah'a ibadet edecek onlar yok olduktan sonra? Allah'ı mı arıyorsunuz? Allah da ben, ben de Allah. Ben oyum, o ben. Sen ben, ben senin, ben senim yarım.
Ne aranırsın boş yere. Aha şuraya sol kaburganın altında çarpıyor işte. Allah ne buyurmuştu hani? Unuttun mu? Ben alemlere sığmam ama kulumun kalbine sığarım demişti. Ey kulum Peker, dediğim sanadır. Ben senim, sen de ben sözünün en celi delili budur. İyi bil. Benden sana, senden bana ilham alırız biz. Hak'tan bana, hak'tan sana ikram alırız biz. İmanımızı tam alırız, tam alırız biz. Gahice ermiş deyu nam alırız biz. Gahice kulun Peker olarak gam alırız biz. Ey yaranı hak, ey azizeler, ey azizler, azizler. Şu mısrayı fikir edesiz hep beraber. Zül cemal aşkı ile doldu gönül, doldu gönül. Keyfiyetin aslı budur. Hu. Nur olasız, nur olasız, nur olasız. Hu, hu. Eyvallah.
Eyvallah.